Merhabalar. 24 Ağustos'ta Uzunyazı mevkiinde yapacağımız uçurtma festivalimiz öncesinde Oyuncak Kütüphanemizin bahçesinde çocuklarımıza Antalya'dan gelen Haşim ustamızla beraber uçurtma yapmayı öğreniyoruz. Kastamonu'nun bütün mahallelerinden gelen çocuklarımızla beraber 2 gün boyunca Perşembe ve Cuma günü önce burada rengarenk uçurtmalarımızı yapacağız. 24 Ağustos tarihinde Uzunyazı mevkiinde saat 2.30'da uçurtma festivalimizi başlatacağız. Gelin hep birlikte atamızın Kastamonu'ya gelişinin 99. yıl dönümünü rengarenk uçurtmalarımızla kutlayalım.
Burada olmaktan mutluyum. Abi bize öğretti. Şimdi abiyle beraber yapacağız. Çok eğleniyorum burada. Çok güzel yapılıyor.
Çocuklarla uçurtma yapmaya geldik. Çok mutlular. Sabah erkenden kalktılar. Koşa koşa geldik. Teşekkür ediyoruz belediyemize böyle bir etkinlik yaptığı için.
Çok heyecanlıyım. Daha uçurtmamı yapmadım ama çok heyecanlıyım. Çok, o kadar heyecanlıyım ki. Dünya kadar.
Ben burada çok eğleniyorum.
Burada çocukların eğlenebileceği bir yer yapmışlar. Çok güzel bence. Yani bazen böyle şeyler yaparak çocukları mutlu ediyorlar. Ben de onlara teşekkür ediyorum.
Kastamonu Belediyesi'ne bu organizasyonu düzenlediği için çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımız için farklı bir deneyim olacağını düşünüyorum ben. Biz de kızımla beraber geldik. İnşallah burada eğleneceğiz. 24'ündeki uzun yazdaki etkinliklerde de birlikte olacağız inşallah.